Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz on dört Nisan tarihleri arasındaki enerjiler ne yöndeymiş, yengeçleri nasıl etkileyecekmiş bunları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Niyet konusunda kısıtlama yoktur. Aşk, iş, kariyer, sağlık her konuda e, sorunuzu, niyetinizi alabilirsiniz. Buradan duyacağınız bir cümle, göreceğiniz bir sembol e, mutlaka sorunuzun cevabı olacaktır deyip başlıyoruz. Evet. Sevgili yengeçleri ve yükselen yengeçleri bakalım ne bekliyormuş diyoruz. Evet. Çok güzel çıktı. Başlangıç çok güzel. Oo, maşallah diyelim. Maşallah dediğimizde <laughs> öyle bir laf vardı değil mi? Maşallah dediğin üç gün yaşamıyor mu? Öyle bir şey vardı. Evet. Ah ah. Ne oldu yengeç? Ne, bir gazla başladın haftaya. Evren sana sınırsız imkanlar veriyor. Sınırsız bolluk bereket içinde. Hayırdır diyoruz. Evet. Şöyle yapıyoruz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler diyoruz. Sık sık kendime hatırlatıyorum böyle bazen hızlı konuştuğum için. Şöyle. Bir şaşırsam hiç affetmiyorsunuz. Ay sen burada şu burca bakıyordun da şunu söyledin. <laughs> Evet. Oo. Vay vay vay. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Yani boşu boşuna böyle çarşamba günü özellikle bakın. Çarşamba günü biraz karanlık düşüncelere e, gark olsan da bir kendini bıraksan da e, güzel haberler yolda dedi. Hiç canını sıkma sevgili yengeç ve yükselen yengeç. Evet. Devam edelim bakalım. Şöyle güzel güzel. Şöyle. Hı. Bakalım bakalım daha neler olacakmış. Güzel başladı. Yani evrenin sınırsız e, sistemin koruması altındasın ve bolluğun bereketin sana e, sınırsızca aktığını görebiliyoruz. Burada e, şimdi e, sevgili arkadaşlar sekiz Nisan'da güneş tutulması var e, ve bu güneş tutulması sana gereksiz bir cesaret verebilir, e, gereksiz bir kibir verebilir. E, o nedenle e, biraz sakin kalmanı e, öneririm. Çünkü Merkür hala devrede. E, kendini riske atacak, tehlikeye atacak, kendini yoracak, üzecek atılımlarda bulunma. Bugüne kadar belki de aklına takılan, kestirip attığın net bir şekilde yok ben de böyle olmasını istemiyorum dediğin ve soğuk bir şekilde e, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum, yeniden hayatıma devam etmek istiyorum, geçmişi de silip atıyorum, ben artık geçmişimle e, yüzleşmek istemiyorum desen de bu, burada E, Merkür'ün de etkisiyle arkadaşlar geçmişinizden e, sizi seven, e, sizi kucaklayan, geçmişinizle barışmanızı sağlayacak insanların yeniden hayatınıza gireceğinizi ve size böyle göz kırpacağını söyleyebiliriz. Bir de aşktan bakalım ne olacakmış. Evet. Geçmişinle kavga halindeymişsin sevgili yengeç. Evet, buradan çık dedi. Çıkmanda yardımcı olacak e, rehberliğine güvendiğiniz e, bir büyüğünüzden, öğretmenden akıl alabilirsiniz. Bir e, profesyonelden akıl alabilirsiniz. Bununla alakalı çalışmalar yapabilirsiniz. Çünkü burada geçmişiyle kavgalı bir yengeç görüyoruz. Yani keşke şunu hem kendisine kızıyor, hem çevresine kızıyor, hem kendine dargın, hem çevresine dargın. Burada e, bu kavgayı sonlandırıp e, bilgisine, tecrübesine güvendiği, kendisine iyi gelecek insanlarla bir sohbet edip derdini anlatması iyi gelecek dedi hafta başında. Bununla beraber sistemin sana bolluk bereket konusunda tılsım dokuzlusuyla aktığını, bir zenginlik, bolluğun, bereketin sana doğru aktığını, yola çıktığını görüyoruz. Bu da sana hem sağlık konusunda hem de e, genel anlamda, genel psikolojinle e, alakalı çok iyi geldiğini ve sadık dostlarının de desteğini etrafında bulduğunu, gördüğünü, sadık dostlarına yola devam etme kararı aldığını ki hani ilk başta herkese her şeye kızgındın, e, sadıkmış değilmiş, herkesi silmek istiyorum, hayatıma <clears throat> yeniden başlamak istiyorum diye güneş tutulmasının verdiği bir cesaretle ayağa kalkmıştın ya. Daha sonrasında e, Salı gününe doğru da daha yumuşak enerjilere geçeceğini görüyoruz. E, ve güzel haberlerin sevdiğin insanlardan veya beklediğin, umduğun kişilerden güzel haberlerin geleceğini, özellikle çarşamba günü e, ve hafta içinde denk geleceğini söyleyebiliriz. Acı çektiğin belki de uluslararası bir e, lokasyon değiştirdiğin, sevdiğinle alakalı yani e, hayatını almak istediğin veya hayatında kişinin yurt dışına gitmiş olabilir, loka, taşınmış olabilir, lokasyon değiştirmiş olabilir. Bununla alakalı hiçbir şey yapmama kararı almışsın. Çok da iyi etmişsin. E, yani onun peşine düşmeyeceğim, ben ne olacaksa olacak demişsin. Çok da güzel karar vermişsin. Çünkü sistem dedi ki değnek asıyla, asaların asıyla çok güzel sevgi dolu, özlem dolu bir fırsatın, hareket dolu, arzu, aşk dolu bir fırsatın sana verileceğini, bu konuyla ayrıldığın giden sevgiliyle alakalı bir haberin, bir hareketin olacağını söyledi bize kartlar. Bugüne kadar e, belki onaylamadığın bir şeydi. E, e, geçmiş geçmişte kalmıştır. Ben işte geçmişteki bir insana şans vermem demiş de büyük de konuşmuş olabilirsin. Bununla alakalı onaylamadığın bir durumun içinde olacaksın. Çünkü aşkına, engellere rağmen aşkına, cesaretine karşı karşı tarafa bir şans daha vereceksin dedi kartlar. E, bunun yanında e, güven ortamı Adım atmayla alakalı tedirgin olduğun bir iş olabilir. İş, kariyer veya ilişkiye başlayıp başlamama konusunda yine güvendiğin, e, burada Tılsım Kralı e, bize göz kırpıyor. Diyor ki karşı taraf evet güvenilirdir. Adım atma konusunda düşünüyorsun, güvenilir, e, tasalanıyorsun. Ancak e, bu kişiyi bulduğun zaman yine Merkür hareketinden dolayı arkadaşlar yirmi beş Nisan'a kadar hareket etmemenizi, bu kişiye e, yine böyle e, ölçüp değerlendirip ama hemen de hayatınıza almamanızı öneriyoruz. Çünkü yirmi beş otuz Nisan'dan sonra o cesaret, o güç, o bilgelik size gelecek ve e, adımlarınızı atacaksınız. Şu anda boşu boşuna tasalanıp e, düşünmeye gerek yok. Bu zaten kadersel bir buluşma, kadersel bir tanışma, kadersel bir birleşmeydi diyor. E, geçmişte ayrıldığın, seni terk eden e, partnerle alakalı bir gelişmenin olacağını, çünkü sistem bu ilişkiyi desteklediğini söyledi. Yine genel olarak enerjileri de, gezegensel enerjileri de dikkate alırsak, güneş tutulmasını da hesaba katarsak ki dokuz on iki tarihleri arasındaki şu sıkışmayı da göz önünde bulundurursak, beklemen senin için hayırlıdır dedi ay sonuna kadar. Okey. Yeni bir şeye başlayabilirsin. E, kupa, kupa uşağı bize küçük bir duygusal adımın size doğru geldiğini söylüyor. Ancak zaten sen şu anda kimsenin böyle minik adımlarına, minik merhabasına ihtiyacın yok. Biraz daha güçlenmeyi bekleyeceksin kendi konfor alanında. E, sistem seni destekleyecek ve güzel şeyler olacak dedi kartlarımız. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler için sekiz on dört Nisan tarihleri arasında bakalım e, bir özet geçelim dedik. Evet. Şurada e, çarşamba günü kendi e, kendi kendini üzme boşu boşuna. Üzülebilirsin. E, ne dedik? Geçmişi kestirip atsan da evet, özlemlerime kavuşamayacağım mı diyorsun. Evet, romantizm. Sonunda her ne kadar üzülsen de özlemlerime kavuşamayacağım mı diye korksan da merak etme. Özellikle Tılsım Kralı bize dedi ki güvenle yola devam et. Ee, Katina'nın kitap kartı bu kadersel bir tanışma, birleşme, konuşma olacak dedi. Romantizm kazanacak dedi. Özellikle e, bu haftada karşına çıkacak insanları böyle bir masaya yatır, değerlendir. Senin için artılarını, eksilerini e, değerlendir. Ama hayatına tamamen almamanı öneririz. E, bu Merkür geri hareketi bittikten sonra arkadaşlar, artık ileriye geçtikten sonra e, otuz Nisan'da özellikle e, romantik konularla alakalı gelişmeler ne olacağını söyledi. Aynı zamanda yengeçler için şunu da söyleyebilirim. Parasal anlamda, maddiyat anlamında da bir genişleme, bir rahatlık gözükmekte. Bunun da müjdesini verelim. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için unutmayın, bunlar kolektif okumalardır. Ee, Instagram'dan bana direkt mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Adresimiz açıklamalarda bulunmaktadır. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın sevgili yengeçler.